Herkese merhaba arkadaşlar. Gate.io borsasının GT Coin'i hızlı bir şekilde incelemeye alacağız. Bunun şu an oluşan formasyonunu ben sizlere Telegram ve Twitter'dan verdim ama şuradan ekran üstünde de sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Ben bu formasyonu nasıl çizdim, neye dayanarak baz alıyorum. Ben bunu bildiğiniz üzere sepetime eklemesini yaptım arkadaşlar. 5 doları kırması halinde sepetime yüklü miktarda ekleyeceğimi sizlere belirtmiştim. Hemen şuradan şunu şöyle bir büyütelim. Hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum oluşan formasyonu. Şu an şunu bir 4 saatliğe alalım şuradan. Hızlı bir şekilde. Hemen şu Bollinger bandını bir kaldırayım. Şimdi arkadaşlar bakın 4 saatlikte şöyle bir formasyon oluşmuştu. Ben bunun detaylı çizimini sizlere zaten Telegram'dan ve Twitter'dan verdim arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım bir. Biraz yamuk oldu ama neyse önemli değil. Şimdi hatta şuradan düzelteyim. Sağlam olsun. Şimdi arkadaşlar bakın fincan kulp formasyonunda genelde şöyle bir işlem oluşuyor. Biraz teknik analiz biliyorsanız bakın şu kısımda şöyle bir fincan kulp formasyonu oluşmuş ki burayı da pek çok kez direnç olarak denedi sistem. Hemen şöyle yapalım. Bakın şöyle bir fincan kulp formasyonu diye adlandırdığımız bu formasyonda hemen şuradan metreyi seçiyorum. Bakın şu aradaki yükseklik kadar bir yükseliş yaşanması beklenir genelde bu analizde. Şuradaki hemen şöyle de burayı da bir direnç olarak çizelim şu 5 dolar kısmını. Hemen şöyle şunu bir 5 dolara çekelim arkadaşlar. Bakın şu kısımda şu gördüğünüz noktada arkadaşlar bakın burayı iki defa denemiş. Şurada gelmiş tekrardan direnç olarak bir denemiş. Şu en sonunda bakın vurmuş vurmuş dirence. Burayı sağlam bir destek de yaptı bizler için ve en sonunda da 5 dolar kırması halinde ben zaten sepetlerime ekleyeceğimi sizlere belirttim. Hatta bunun hemen sizlere şuradan gösterimini de sağlayabilirim. Bakın arkadaşlar 5 dolar bandı kırılan ekleme yapacağım. Bunu Twitter ve Telegram'dan sizlere belirttim arkadaşlar. Bakın sizlere az önce çizdiğim formasyonun aynısı. Şurada yine bir yükseliş yaşanacağını sizlere belirttim ki bunu Telegram grubumdaki arkadaşlarıma da belirttim ve onlar da sepetlerine ekleme yaptılar diye belirtmiş olayım. Bu gibi haberlerden herkesten önce haberdar olmak istiyorsan lütfen aşağıdan Twitter ve Telegram'dan beni takibe alabilirsin. Hemen şöyle tekrardan şu kısma gelelim. Şimdi bundaki ilk hedefimiz nedir arkadaşlar? Şimdi şu şekilde GT Coin bizim uzun süreden beridir sepetlerimizde tuttuğumuz bir coin ki ben 1.45'ten beridir tutuyorum açıkçası takipçilerime de o zamandan beri aldırdım. Çok güzel bir coin, geleceği olan bir coin. Sebebi ise arkadaşlar bildiğiniz üzere Gate.io borsası bu aralar Yani muhteşem bir şekilde bütün ön satışları resmen alıyor ve bunların hepsini startup kısmında bizlere sunuyor ve bunlara katılabilmemiz için bildiğiniz üzere VIP üye olmamız lazım ve VIP üyelik için de GT Coin şartı var. Yani en azından 100 adet GT tutmamız lazım ki kanalımdaki oynatma listesinde Gate.io eğitim serisi var. Oradan bütün detaylarına ulaşabilirsiniz bu bilgilerin. Bu borsa ile ilgili her şeye oradan ulaşabilirsiniz açıkçası. Ve bu da GT Coin'in sürekli yükselmesine vesile olacaktır. BNB Coin gibi. BNB Coin biraz daha farklı. Bildiğiniz üzere onun Smart Chain ağı var. Ve o da aynı mantıkla daha da yükselmeye devam edecektir. Her ikisi de sepetlerimizde olan coinler. Yani bu şekilde BNB baz alaraktan arkadaşlar GT Coin'in de sağlam yerlere gelebileceğini sizlere belirtebilirim. İlk hedefimiz şimdilik 6 dolar. 6 dolardan sonra arkadaşlar dediğim gibi 7 dolar seviyelerine gelmesini bekliyorum. Realistik hedefler koymalıyız. Şimdi buradaki fincan kulp formasyonunda arkadaşlar derinlik ne kadar, hemen şu derinliğe bir bakalım. Bakın şu kısımdan şu derinlik kadar %60 civarında bir yükselme yapıyor ki 5 dolar dersek bu ortalamaya, bu da yapar 7,5 dolar ki bunun bir kere de 7,5'a çıkmasını beklemek biraz absürt olabilir. O yüzden dolayı realistik hedefler koyuyoruz. İlk başta 6 dolar, 6 dolardan hemen sonra ise 7 dolar. Bunu yapabilmemizin ilk şartı ise arkadaşlar şu an saat 00:44 geçiyor ve saat 3'te arkadaşlar bildiğiniz üzere piyasa günlük olarak mum kapatıyor. GT Coin'e günlük olarak mumunu 5-10 seviyesinin üzerinde kapatırsa bundan sonra altına düşmesi biraz zor olacaktır arkadaşlar. Yani bu seviyelerden bir daha hiç göremeyebiliriz bu coin'i. O yüzden değerlendiren arkadaşlar tutmaya devam etsinler. Bu coin'deki hedefimiz uzun dönem olduğu için en azından yıl sonuna kadar bekleteceğiz ki benim bundan en azından yıl sonuna kadar hedefim 50 ile 100 dolar civarları arasında arkadaşlar. Bu imkansız bir şey değil. Bu piyasada bir süredir kalıyorsanız BNB Coin arkadaşlar 6 ay öncesine kadar 20-30 dolar civarlarında geziyordu. Şu an 600 dolar ki benim onda da beklentim en azından bir 1000 dolar. O da çok sağlam bir coin. GT Coin ile onu bağdaştırabiliriz. Her ikisi de çok güzel noktalara gelecektir arkadaşlar. Şimdilik GT Coin'de teknik analizimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim üzere buradan takip etmeye devam ediyoruz. Bu gibi daha temel bilgiler için Telegram ve Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Ekstradan sormak istediğiniz bir şeyler varsa aşağıdan yazın arkadaşlar. Bu formasyonu baz alabilirsiniz. Umarım değerlendirmişsinizdir ve sepetlerinizde tutuyorsunuzdur. 5 dolardan satan kişiler inanın ileride buna çok pişman olacaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tabi benim elimde de güzel miktarlarda bulunan bir coin olduğunu sizlere belirtebilirim ki 5 dolardan bile ekleme yaptım. Fincan kulp formasyonunu ve direncini kırdıktan hemen sonra şu haliyle bile bana %10'luk bir kar bıraktı 5 dakika içerisinde. Bu videomuzdan şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olup zil tuşunu aktif hale getirip yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Eğer bu arada video sizlere hızlı geldiyse sizlerden ricam arkadaşlar, hemen şuradan bir video üzerinden göstereyim. Bakın şu kısımdan çalma hızını 0.75'e çekerekten daha yavaş dinleyebilirsiniz. Ben biraz hızlı konuşuyorum, farkındayım. Ancak siz buradan bunun hızını düşürebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.